Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere en basit şekilde dört K yapımını göstereceğim. Abone olup attıysanız geçelim. Efektlere giriyoruz. Video efektlerine girip Dense tıklıyoruz. Keskin köşeleri seçiyoruz. Ayarla diyoruz. Keskinliği yüzde yüz yapıyoruz. Tekrar video efektlerine girip kenar parlaklığına giriyoruz. Ayarla diyoruz ve dörde isteğe bağlı getiriyoruz. Ve bu kadar.
Anne ya. Aa, bu Cristiano Ronaldo. otuz dokuz yaşında hala hat-trick yapıyor.
Tişört A yedi. Kelam edin Adım Bella Hadid etti fena beni. yedi uh. Vazgeçemiyorum.